Merhaba arkadaşlar. Ruju da sürmeyi unutmuşum ama neyse artık görmeymiş gibi davranayım. Nasılsınız? Hafta sonlarınız nasıl geçiyor? Uzun zamandır böyle sürekli gündem, sürekli gündem, hiç böyle boş yapamadık. Bu boş yapmak aslında dönem dönem kendimizi nasıl rehabilite ederiz, nasıl iyilik halimizi sağlayabiliriz gibi sohbet konularımız oluyor ya, aslında biraz onu içeriyor. Ülke gündem, <laughs> ay konuşamadım. Ülke gündemi malum. Hepimiz gerçekten çok yorulduk. Yani ben gerçekten o kadar yorgun hissediyorum ki sanki böyle 40-50 yıldır uyumamışım gibi falan. Bazen şey diyorum, böyle bir hafta uyumak istiyorum hiç uyanmadan falan. Sonra diyorum ki aman Allah'ım bu dua yerine kabul geçer. Böyle bir yoğun bakım falan olur da o yüzden hemen kendimi toparlıyorum. Ben de bu dönemlerde kendime ya kendi iyilik halimi korumaya çabalıyorum. Tabii eskisi kadar bunu yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Çünkü daha kısıtlı bir bütçem var ve bu bütçeyle daha fazla şey yapmaya çalışıyorum. Yani <laughs> düşünün, bundan 2 yıl kadar önce benim ödediğim kredi kartı ekstreleri 20-25 binler, 30 binler falandı. Geçen yıl 30-35 binler civarındaydı. Bu yıl mesela 10-15 bin civarında tutmaya çalışıyorum. Ve pahalanma oranını da düşünün yani. Buradan baktığınızda ya benim yaşam kalitem, yaşam standartlarım inanılmaz düşmüş durumda. Ya eskiden mesela her ay 2000 lira bir kitap bütçesi ayırabiliyordum ama şu an ayıramıyorum falan. Bu sebeple şey oluyor yani bir tık hayatım daha şey geçiyor, zor geçiyor. Sevdiğim şeylere daha az maddi kaynak ayırabiliyorum. Zamanım daha bol ama tabii ki param olmadığı için zamanımın var olması da bir şey ifade etmiyor. Haliyle bu iyilik halini de sağlamayı daha da zorlaştırıyor. Ama çabalıyorum. Bununla alakalı son zamanlarda şöyle bir şey yaptık. Böyle arkadaşlar, feminist gruptan arkadaşlar vardı. Ben tek başıma yaşıyorum. Yani hep <laughs> şunu söylüyorum herkese. Ben haftanın 7 günü akşam yemeğimi, kahvaltımı tek başıma yiyorum. Ben çok sıkıldım gibi bir noktada oluyorum. Öyle olunca şöyle bir şeye karar verdim. Ya her pazar yazıyorum gruba, işte arkadaşlar kahvaltı edelim mi? Pazar kahvaltılarını beraber ediyorum mesela arkadaşlarla. Bu bana çok iyi hissettiriyor. Bu hafta da böyle pazar kahvaltısını böyle birkaç şeyle birleştirdik. Hem bir Ayrancı'da antika pazarı var Ankara'da. Oraya gittik. Uzun zamandır şamdan almak istiyordum. Kendime bir tane şamdan aldım. Nasıl? Güzel değil mi? Temizleyeceğim bunu arkadaşlar. Çok fazla kirli. Şu an böyle bakmayın. Sonrasında Bir de Akbelen işçileri orada eylemdelerdi. Cemal Süreyya Park olması lazım oradaki parkın adı. Oradalardı. Bir onların yanına uğradık bir destek olmak için falan. Belki yarın daha uzun zaman, yani böyle sadece onları dinlemek için uğrayabiliriz diye konuştuk. Böyle hem dayanışarak hem de şey yaparak geçiriyoruz zamanımızı. Birbirimize destek olarak ve birbirimizi zenginleştirerek. Bunun dışında şurada görüyorsunuz, gerçi kapağını kapatmışım, pick-up'ım var. O pick-up işte birkaç tane plağım var. <laughs> İşe girer girmez bir sürü plak almayı planlıyorum. Özellikle bugün Edith Piaf'ın plağını çok aradım ama bulamadım. İşte bulursam onun plaklarından birkaç tane almak istiyorum. Plağımı koyuyorum, mumumu yakıyorum. Mumlarım da burada biraz işte şöyle kaloriferin üzerinde. Şöyle şamdanım olmadığı için mesela böyle şeylerin içine koymuştum. Artık şamdanım var, onun içine koyacağım. İşte mumlarımı yakıyorum. Bitkilerim var. Sürekli ölüp beni mutsuz ediyorlar ama yine de bir mücadelem var. Burada görmediğiniz bir bambum var aslında. Güzel yani. Durun, gösterebilecek miyim? Gösterdim. Bakın. Bunlar çok küçüklerdi ve şu an kocaman oldular. Ben yaptım. Ben yaptım. Ondan sonra işte bambularımla, yani böyle evdeki bitkilerimi toparlamak bana iyi geliyor. Toparlayabilirsem. Neyse işte mumlarımı yakıyorum, plağımı koyuyorum, kitap okuyorum kahvemin eşliğinde. Bu bana iyi geliyor. Arkadaşlarım iyi geliyor. Onlarla biraz sohbet edebilmek iyi geliyor. Bir tane arkadaşım var. Böyle her gün saatlerce konuşsam doymayacağım birisi. Dönem dönem onunla işte beraber kitap falan okuyoruz ya da bir şey izleyip üzerine konuşuruz. Onunla eskiden çok daha düzenli her gün bir saatlik bir FaceTime görüşmemiz oluyordu. Şimdi daha az, böyle birkaç günde birkaç saatlik bir görüşme olabiliyor. Bunlar benim iyilik halimi korumamı sağlıyor. Ya sizlerin de ne sağlıyor bilmiyorum. Ya eskiden sulu boya yapmaya çalışıyordum. Şu sıra ona pek vaktim olmuyor aslında. Ona tekrar başlamak istiyorum. İyilik halimizi koruyacak şeylere arkadaşlar sahip çıkalım ve gerçekten çabalayalım bu konu hakkında. Çünkü Türkiye gibi bir ülkede iyilik halinizi korumak için ekstra çaba sarf etmeniz lazım, sarf etmemiz lazım. Çok kötü şeyler yaşıyoruz ve bunlar gittikçe de hepimiz için normalleşiyor. Söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Umarım harika bir pazar olur. Kendinize iyi bakın.